Merhabalar, Gülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hamburger köftesi yapacağız. Malzemelerimiz bir kilo kıyma, köfte harcı, ekmek içi, bir büyük kuru soğan, yeteri kadar su, kıyılmış maydanoz ve iki tane de yumurtamız var. Şimdi yapımına geçelim. Evet, şimdi malzemelerimizi koymaya başlıyoruz. bir kilo kıymamız vardı. bir kase ekmek içi. Bir tane büyük boy soğanımızı robotta çektik iyice. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. İki tane yumurtamızı da koyduk. Ve çekilmiş maydanozumuz. Burada iki paket köfte harcımız var. Kıymamız bir kilo olduğu için iki paketini kullanıyoruz. Şimdi suyumuzu da ekleyip köfte harcımızı iyice yoğuruyoruz. Evet, suyu kontrollü bir şekilde koyuyoruz. Suyu koymamızdaki amaç ekmek içi ve köfte harcını ıslatmak için. Köftemizin daha güzel bir kıvam alması için bolca yoğuruyoruz. Ne kadar çok yoğurursak sonucumuz o kadar güzel olur. Evet, köfte harcımızı iyice yoğurduk. Şimdi dolaba kaldırıyoruz. En az bir saat dinlendiriyoruz. Evet, bir saat dinlendirdik dolabımızda köfte harcımızı. Şimdi şekil verme zamanına geldi. Şeklimizde büyük bir kavanoz kapağı, üzerine de poşet geçiriyoruz.
Evet, köftelerimiz hazır. Şimdi pişirme zamanı. Evet, yağımız ısındı. Şimdi köftelerimizi tek tek koyuyoruz. Evet, köftelerimiz kızardı. Şimdi kızaranları alıyoruz ve diğerlerini de aynı bu şekilde kızartıyoruz. Evet, hamburgerimizi süslemeye geldi sıra. Ketçap ve mayonezimiz var. İkisini beraber karıştırdık böyle. Ekmeğimizin altına ve üstüne sürüyoruz. Daha sonra evet, marulumuzu da koyduk. Şimdi kornişon turşularımızı da ekliyoruz. Soğan halkalarıyla da süsleyelim. Evet, köftemizi de koyduk. Evet, hamburgerlerimiz afiyetle tüketilmek için hazır. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.